Şimdi otuz dakika kırk beş derece. otuz dakika kırk beş derece. altmış dakika altmış beş derece. Eko elli derece iki buçuk saat. yetmiş derece iki saat. Şu iki programı kullanırken açtık, programa bastık ya da programa bastık. Şu ikisini de ekleyebiliyoruz. Yarım yük, buhar takviyesi. Bu kadar.
Ak-
Sonra start.
Evet.
Eklemesem de oluyor değil mi?
Eklemeseniz de olur. Açtım. yetmiş derece dedim. Yanına buhar ya da yarım yük ekleyebilirim ya da ekleyemeyebilirim. Start'a basın.
Hı.
Ya da bunlar start, bu da gecikme ayarı.
Evet. Açtım, istediğim programa bastım, start'a bastım.
Bu
Açtım, istediğim programa bastım, start'a bastım.
Tamam.
e, yarım saatlik olan hangisiydi?
kırk beş derece olan yarım saat.
kırk beş derece.
bir saat, iki buçuk saat, iki saat.
Ben şununla yıkama yaptım. Şununla.
Hı hı.
<clears throat> Ama e, içinde buharı falan suyu çekmedi. Kurutmadı yani. Ben o yüzden dedim acaba yanlış bir şey mi yapıyorum?
Yok, hayır.
Yani buhar
Açtıktan sonra beş dakika şöyle bir kapağı açın. Buharını salsın dışarıya, dışarıdan taze hava çeksin, daha kuru çıkacaktır bulaşık.
hı, ya kapağı açmam gerekiyor.
Açarsanız daha iyi olur. Ya da çıktıktan sonra hafif bir bezle kurulayın.
İki gün kurumadı o buhar da o yüzden.
Enteresan.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Zamanla yerine oturacaktır hepsi.
Bu ilk yıkamada toz moz attı içine servis elemanı. O tozdan dolayı olabilir mi?
Yeni yeni çalışan makinelerde sağlığı için atılır, ondan dolayı olabilir. Bir süre sonra rayına oturacaktır.
Tamam.
Başka bir fonksiyonu şey özelliği yok değil mi?
Hayır. Start, şey açılış, program, start. Açılış, program, start. Açılış, program, start. Şu iki
Vallahi makine bile
Şunları
programa
anladı nasıl çalıştığını bence.
şunları gerektiği zaman açacağım.
<laughs>
şunların yanına gerektiği zaman ekleyebiliyorsun.
Şunları artırmak için mi?
Bu süreyi şey yapmak, ötelemek. bir saat sonra, iki saat sonra, üç saat sonra başlasın diye yirmi dört saate kadar sonra başlatılabilir.
He. Bunu bu neydi? Şu süreyi azaltmak için.
Süreyi azaltmak. sekiz saat, yedi saat, altı saat sonra başlasın vesaire.
Ha tamam süper. Tamam teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ya gece uyatacaksın. Kafan rahat atıyorsun. Sabah çalışsın istiyorsun.
Aslında bu
Uğraşmayayım sabah.
Anladım.
telefonu kullanmak çok daha zor ama bulaşık makinesinden. Yani iki buçuk saat ekonomik. Az su, az elektrik, az deterjan ama süreyi uzun tutuyor, iki buçuk saat.
Tamam.
Şey gibi düşün. Buharla pişen mesela, anladın mı? Daha uzun sürede pişer ama hani avantajı vardır gibi. Anladın mı?
Anladım anladım. Ha bir de oğlum şunu da soracağım söyleyeyim.
Buyurun.
Şimdi aç, bunu bir kapatayım ben. Dur. Bende tak diye bir ses geliyor. Benim makine.
Evet, pat diye yerine oturur kapak. Şu mandal içine giriyor. Pat kilitliyor.
Bu daha rahat girdi ama.
Bu çünkü podyumun üzerinde eğri duruyor hafiften de onlar rahat açılıyor, kapanıyor.
Defalarca
Sizinki tam düz zeminde durduğu için sağlam kapanıyor.
Hı.
Ya o normal diyorsun.
Normal. Şunun gibidir.
Tamam.
Bu da daha düz yerde durduğu için daha iyi oturuyor gibi.
Pürüzsüz.
Şey de olabilir. Belki çok açıp kapamışlardır. Biraz yumuşamış da olabilir mandalı.
Olabilir, o da olur. Evet.
Yani yeni ya. Hiç kullanılmamış. Bu sonuçta vitrin ürünü yani.
Tabii. Açılıyor kapanıyor sürekli.